Herkese selam arkadaşlar. Ben Akın Yılmaz. Bugün sizlerle beraber 5 dakikanın altında nasıl satış limitimizi yükseltiriz ve nasıl eBay'de gerçekten çok büyük paralara kazanmaya başlayabilirsiniz. Bunlar hakkında bilmeniz gereken bilgileri anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak ben eğer tanımayanlar varsa e-ticaret üzerinden sizlere gelir sağlayabilmeniz için çeşitli platformlarda bildiğiniz ve bilmediğiniz bilgileri sizlere bu kanalda sunuyoruz arkadaşlar. Kanala abone olduğunuz takdirde de bu şekildeki bildirim içeriklerini sizler de göreceksiniz. Peki bugün gelelim günün konusuna. Günün konusunda bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber ortalama 5 dakikanın altında yükleyebildiğimiz kadar ürün yükleyeceğiz. Ne kadar yükleyeceğimi ben de bilmiyorum. Yükleyebildiğim kadar elimden geldiğince 300'ü geçmemeye çalışacağım. Not, yeni başlayan arkadaşlar ama lütfen ama lütfen sizler bunu yapmayın. Burada gösterilmiş olan, bu kanalda gösterilmiş olan bilgilerin çoğu başlangıç seviyesinde olanlar için zaten mevcut. O videoları izleyebilirsiniz. Bu videodaki şeyler sizlere asıl parayı kazandıracak bilgiler. Onları izleyip dükkanlarınızı bu hale getirdikten sonra gerçekten eBay'de ciddi paralar kazanmaya başlayacaksınız. Nasıl mı? Gelin size göstereyim. Şimdi mantık olarak bir üründen ortalama olarak bir taneden günlük 10 pound ya da 20 pound ya da 100 pound bir kar yaptığınızı varsayarsak, siz bu ürünlerden daha çok satış yaptığınız takdirde daha çok kar marjı kazanacak ve kazanmış olduğunuz kar marjlarınızı yükselterek dükkanınızın cirosunu ve revenue'sunu çok daha yukarı boyutlara ulaştıracaksınız. Ve bunu işinizi bir sonraki seviyeye getirdiğinizde çoklu marketlerde, çoklu dükkanlarda yaptığınız takdirde çok daha büyük paralara ulaşabilecek ve en sonunda da farklı platformlarda bunları yaptığınız takdirde satışlarınızı gerçekten hayatınızı değiştirecek anlamda uçuracaksınız. Ben bugün sadece bu kursun içerisinde, eğitimin içerisinde sadece size bu ilk partini anlatacağım. Nasıl yapacağınızı. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, yeni başladıysanız sadece bilgiye sahip olun. Orta durumdaysanız dükkanlarınızda bunu hazır hissediyorsunuz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Tarihi bir eBay geçmişiniz olduğu takdirde. Nasıl mı? Lafı daha fazla uzatmadan gelin hep beraber ürün yüklememize başlayalım. Şu öncelikli olarak kullanacağım uygulama adı Hustle Got Real. Bu Hustle Got Real bir ürün yükleme yazılımı arkadaşlar. Sizler istediğinizi kullanabilirsiniz. Benim size tavsiyem, kullanabilirseniz non-IP olmasına dikkat edin. Eğer bu hafta sonuna yetiştirebilirsem ya da önümüzdeki hafta sonuna kadar gerçekten çok iyi şeyler yapmaya çalışıyoruz sizler için. Akin Baba yazılımı da bitiyor ve bununla beraber sizler de artık bu şekilde bizim yazılımımız üzerinden de kendi dükkanınızda ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Çok daha uygun fiyatlara ve bununla beraber de ben ufak benim kendi taktiklerimi de yazılımın içerisine koyacağım. Sizler de bu şekilde satışlarınızı nasıl gerçekten artık suspend yemeden başarıya ulaştırarak dükkanınızı uçurursunuz, onları göstereceğiz. Dedikten sonra hadi gelin başlayalım. İlk önce katalog bölümüne geliyoruz. Katalog bölümü aslında bizlerin normal otomatik olarak kendimizin de bulabileceği ya da arzu ettiğimiz takdirde hiç bizi uğraştırmadan çok rahat bir şekilde dükkanımıza ürün yükleyeceğimiz ürünler arkadaşlar. Şimdi burada ilk madde Ürün bulma. Ürün bulmayı geçtikten sonra ikinci maddede arkadaşlar bu ürünleri güzel bir profitle listeleme. Yani ürün satmak önemli değil. Önemli olan kâr marjı bıraktırarak ürünü satabilmek. Yoksa 30 cent, 20 centlik satışlar tabii ki yeni başlayan dükkanlar için bu çok önemli. Satışlarının kâr marjını düşürmeleri gerekiyor. Fakat her nasılsa uzun soluklu bir ticaret kazanmak ve bu ticaretin sizi yaşatmasını istiyor. 7/24 artık full time income kazanarak kendi eBay dükkanınızdan para kazanıp hayatınızı yönetmek ve hayatınızı değiştirmek istiyorsanız bu taktikleri uygulamalısınız arkadaşlar. Yani sağda solda biraz para kazanayım, eBay'de orada para kazanayım, burada para kazanayım değil. eBay'den gerçekten bir satıcı olarak hayatınızı değiştirecek bilgiler sahip olacaksınız bu video içerisinde. Şimdi geldiğimiz zaman burada geliyoruz. Toptancı konusunda ben çok daha detaylı şekilde videolarda anlatmıştım. O videoları izleyip bakabilirsiniz ama her nasılsa bu videoda da şu an önemli bir bilgi içeriyor. O yüzden düz bir bilgiye sahip olmanız gerekiyor. Toptancı konusunda sizlere herhangi bir şekilde ürünlerinizi hızlı bir şekilde kargolayacak, kargo takip numarası verecek, ürünlerinizin iadesi geldiğinde hemen sizlere bu ürünün iadelerini sağlayabilecek bir kargocu, toptancı şeklinde çalışma bir sistemi olması gerekiyor. Ben şu an başlangıç olarak Amazon'u gösteriyorum. Sizler istediğinizi seçebilirsiniz. Burada tonlarca toptancı var. Hemen geliyorum buraya ve Amazon'u seçiyorum. Amazon'u seçtikten sonra arkadaşlar burada sadece Prime isterseniz ki bu çok daha mantıklı oluyor. Prime biliyorsunuz hemen ertesi gün ürünleri müşterilerine gönderiyor ve buradan sonraki süre içerisinde ne kadar kar marjı etmek istiyorsunuz? Diyelim ki ben en az fiyat kriteri koymayacağım. Normalde 20 pound koyarım ama yeni başlayan arkadaşlar için eğer düşünüyorsa burada çok fazla bir şey yapmayacağım ama minimum profitimi 5 pound koyacağım. Yani en az bana 5 pound ürün satış başına para kazandırsın dedikten sonra arkadaşlar eğer ekstradan bir title yazmak isterseniz buraya yazabilirsiniz. Ya da fiyatı yukarıdan aşağı ya da aşağıdan yukarı şeklinde de sizler sınırlandırabilirsiniz. Görüyorsunuz 8000 pound'dan başlıyor bu ürünlerin şeyi. Fakat ufak bir not, gerçekten ama gerçekten ben dükkanımda high ticket ürünler satıyorum. Fakat sizler bu ürünleri satarken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu ürünü alabilmeniz gerekiyor. Büyük ihtimal yeniyseniz dükkanınızda arkadaşlar ürünlerinizi ilk önce sizin satın almanız gerekecek. Yani o yüzden cebinizde eğer bu ürünü satıyorsanız bu paraların olduğuna emin olun ya da herhangi bir şekilde bunu destekleyici bir kredi kartı kullanın dedikten sonra ikinci maddede toptancımızı bulduk. Üçüncü maddede şimdi fiyat ve listelenme kar marjı. Şimdi bu üründe 300 pound kar var arkadaşlar. Bu üründe 290. Ben bu arada drop satmıyorum çünkü drop ürünler gerçekten bayağı bir sorun uğraştırıyor arka tarafında. Sizler burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben buradan başlıyorum bu ürünleri listelemeye. 1, 2, tabii ki siz istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şu an rastgele random yapıyorum. 3, 4, kahve makinesi, marka. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. 5. Şimdi ikinci maddede üçüncü maddeye geçtikten sonra şu an ürünleri yüklüyoruz ama bizim için önemli olan şey arkadaşlar biz ne kadar listeleyebiliriz. eBay'e geliyoruz. eBay'de açıyoruz. eBay diyor ki bize Bu dükkan için 50.000 poundluk bir sınırımız var. 52.000 poundluk gibi bir şey. Şu an ben burada şöyle geldiğim zaman Request List More bölümüne tıklıyorum. Şuradan başvuralım. Büyük ihtimal bana izin vermeyecek. Evet, diyor ki verified, okay. Diyor ki unfortunately you are not currently eligible for a selling limit increase. Niye? Diyor ki 39 tane ürünüm var. Bu aylık şu kadar vesaire vesaire. Yani burada diyor ki sen limitini vurmamışsın tepeye kadar. Burada eğer bu limitinizi yükseltmek istiyorsanız tepeye kadar vurmamız lazım. Yani bizim 50 bin sterlinlik ürün yüklememiz lazım. Şu anki eBay dükkanımıza bir anda satış yapalım. O zaman gelin biz de bunu böyle yapalım. Şimdi buradan bayağı bir ürün yüklememiz gerekiyor gibi gözüküyor şu an. Tabii ki bunu dediğim gibi lütfen ama lütfen arkadaşlar, yeni başlayan arkadaşlar yapmasın. 50 bin sterlinlik ürün bir 10 dakikada yüklenmez. Yüklenirse eBay'in algoritması direkt sizlere suspend atabilir. Bu yüzden hani dükkanınızın eski olduğuna gerçekten emin olduktan sonra bu tarz ürünleri listeleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan ben ürünleri listeliyorum. Şu an yüksek miktardaki paralardaki ürünleri listelemeye çalışıyorum ki arkadaşlar herhangi bir şekilde bir sorun çıkartmasın. Şu an ürünlerin hepsini buraya koyuyorum. Açıkçası marka satmıyorum arkadaşlar. Hani buraya bu şekilde ben koyuyorum. Sizler kendinize göre ayarlarsınız. Tabii ki ürünleri araştırırken sırf kâr marjına göre değil. Ürünlere bakın, neler satabilirsiniz, neler satamazsınız. Ve ben şu an buradan rastgele artık satılabileceğini düşündüğüm ve satmak istediğim çıkartmayacak ürünleri listeliyorum. Tabii ki tekrar dediğim gibi arkadaşlar, bu üçüncü maddede satacak ürünleri listeliyoruz. Ve ben burada dikkat ettiğim şey ürünlerin gerçekten herhangi bir şekilde satılırken bana sorun çıkartmayacak ürünler olduğunu emin oluyorum. Buradan 100 tane sayfa var. Sizler bunların hepsini yükleyebilirsiniz. Hepsini add all diyerek de yükleyebilirsiniz ama içerilerinde vero ürünler var. Hatta ben öyle yapayım şu an. Hiç uğraşmayayım. 79 tane ürün ve 139 tane ürün ortalama olarak 100 pound'dan tanesini dersek bir 50 bin sterline ulaşabildik mi bilmiyorum ama şunu da yaparsak hadi bakalım. Burada diyor ki 139 tane ürünü listelemek istiyor musun diyor. Evet diyorum. 139 tane ürünün ortalama yüklenmesi arkadaşlar benim kendi kişisel görüşüm 5 dakika gibi bir süre alacaktır. Bu 5 dakika süresi içerisinde burada hata veren ve vero olan ürünleri şurada sistem bize hata verecektir. O yüzden sorun yok. Ben şu an o ürünlerin yüklenmesini beklerken 3. aşamada ürünlerimizi listelerken limitimizin 50.000 civarı bir sterline vurması gerekiyor. Çünkü böylelikle daha çok limit increase yapabilir ve limitimiz yükseldikçe arkadaşlar daha çok ürün satabiliriz açıkçası. Bunun limiti 1 milyon. 1 milyona vurduğunuz zaman gerçekten çok daha iyi satışlar yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada ürünlere bakıyoruz. Yavaş yavaş hepsi yüklenmeye başlıyor. Hata verenler vero ürünler. Ben o yüzden fazla şey yapmıyorum şu an. Bazılarında araları kaçırıyorlar tabii ki. Onlara kesinlikle ve kesinlikle kendinizin girip bakması gerekiyor arkadaşlar. Şu an ürünler yükleniyor. Burada üçüncü maddede ürün listeleme. Şimdi dördüncü maddede ne oluyor arkadaşlar? Dördüncü maddede limitimizi increase yapmamız gerekiyor. Ürünleri listeledik. Her şeyi yaptık ama şimdi kabımızı büyütmemiz lazım ki daha çok ürün satabilelim. Daha çok piyasaya ürün koyabilelim ki daha çok müşteriye ulaşabilelim. Şimdi buradaki aşamada biz limitimizi yükseltmeye çalışacağız. Limit yükseltme kısmında eğer yeni başladıysanız arkadaşlar limit yükseltme için sizlere yardımcı Biliyoruz internet sayfamızda. Eğer kendi başınıza yapmak istiyorsanız da eBay'i arayarak, telefonda konuşarak limitinizi increase yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada önemli olan şey limitinizin en son seviyede olduğuna ve listelenecek bir ürününüzün artık kalmadığına emin olun ve her ay için bir kere limit increase başvurusu yapabilirsiniz. Bunun da bilincinde olun. Yani burada bir ayda bir süresi zarfı içerisinde başvuru yapabileceğinizi söylüyorum sizlere şu anlık eBay'in kurallarına göre. Burada ürünler listeleniyor görmüş olduğunuz gibi. Ürünlerimiz listelendikten sonra bakalım şu an eBay'e tekrar gelelim. Herhangi bir şekilde dükkanımıza yansıdı mı bu ürünler? Şuradan eBay açalım. Buradan My eBay Selling bölümüne gelin. Şu sol aşağıda 38 bin civarı bir fiyata ulaştık. Bizim yaklaşık 52 bin yapmamız lazım. Yani biraz daha yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an 13 bin sterlinlik sadece yüklemiş. Ve biz bu şekilde arkadaşlar limitimizi arttırmamız lazım. Sürekli ürün yüklememiz lazım. Çünkü bayağı bir 50 bin sterlinlik ürün de gerçekten yaklaşık böyle 1000 tane falan ürün listelememiz lazım. Onları da bu şekilde şöyle alalım. Tekrardan 7. sayfaya geçelim. Onları da alalım. Bayağı bir ürün yüklememiz gerekiyor. Bu şu an yaklaşık herhalde bakacağım ama toplam kaç tane ürün yükledik. Bunu da add all dedikten sonra 178-200 taneye yakın ürün yükleyeceğiz arkadaşlar şu an. Ve bu süre zarfı içerisinde bizim bu ürünleri listelerken limitimizin 50 bine vurduğundan emin olmamız gerekiyor. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, burada öğrendiğiniz şeyler, bu tarz bilgiler hoşunuza gidiyorsa lütfen kanala abone olun ki böyle yeni içerikleri, sizlere gerçekten çok ciddi anlamda para kazandıracak içerikleri bu kanalda sizler de görebilirsiniz. Çok daha detaylı öğrenmek istiyorsanız bu bilgileri daha detaylı ve daha düzenli şekilde kesinlikle ve kesinlikle Udemy'de sizler için arkadaşlar, sizlerin desteğiyle beraber 10.000'in üzerinde öğrenciye sahip olduk. Sadece Udemy'de arkadaşlar. Udemy'de sizlere sunmuş olduğumuz ücretsiz içerikler var. Amazon, eBay, Etsy, Facebook Marketplace, Low Content, Amazon Print on Demand ve diğer yöntemleri burada detaylı şekilde izleyebilir. Hepsini ücretsiz bir şekilde izleyip yorum görüşlerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten de eğer ekstra bir sorunuz olursa da Dijital Market Mentoring sayfasından bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada hizmetler bölümünde olsun ve eğitim serileri bölümünde olsun sizlere sunulacak çok güzel bilgileri paylaşıyoruz. Çok böyle önemli bilgileri ki bu sizin ticaret hayatınızda gerçekten ciddi paralar kazanmanızı sağlarken hem de kendi ticaretinizi doğru bir şekilde büyütebilmenizi ve daha uzun vadeli bir şekilde stabil yapmanızı sağlıyorsunuz. Dedikten sonra aşağı yukarı ürünlerimiz şu an yükleniyor. 200 tane ürün. Bir daha sayfaya refresh çekelim. Evet, yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şu an 47 bin sterlinlik bir ürünümüz kaldı. 4 bin sterlinlik ürün yüklememiz lazım diyor. Peki hadi biraz daha ürün yükleyelim. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, bunları yaparken lütfen ama lütfen tekrar şu şey yapalım. Amazon'u seçelim. Başka yerlerden de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan all item. Okey, tekrar sayfayı bir yenileyelim. Şu an o kadar çok ürün yüklüyor ki büyük ihtimal sistem biraz kastı. Onun da tuhafına gitti. Şu an bana diyor ki arkadaşlar, okey, saat tarzı şeyler satmak istemiyorum. O yüzden buradan ikinci sayfaya geçiyorum tekrardan. Okey. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, lütfen ama lütfen yeni dükkansanız bunları yapmayın. Dördüncü parta geldiğimizde dördüncü partta ticaretimizi daha ileri boyutlara ulaştırabilmek için daha iyi ürünler bulmaya odaklanmamız gerekiyor bu süre zarfı içerisinde. Şu an Buradan biraz da Zooplus'tan bakalım. Bakalım ürün verecek mi? Şu an yüklediğinden dolayı belki çok fazla ürün çıkartmıyor olabilir. Ya da sadece default'a gelelim. Default'ta belki verir. Peki. Burada şu an bizim 4000 liralık daha yüklememiz lazım. 5000 sterlinlik sanırsam. Şimdi bunu yapabilmek için buradan tekrar yine yüksek fiyat deyince verecek mi? Yok, vermedi. İlginç. Bazen sistemde böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Bu da yazılımla kaynaksal bir bug. O yüzden gerçi şu an çıktı. Tamam. İkinci, hatta üçüncü sayfaya geçiyorum. Şimdi burada dediğim gibi arkadaşlar limiti vurduğumuz zaman tekrar ama tekrar eBay'e başvuracağız. Ama derken tekrar yine aynı hatayı verdi. Peki, yapacak bir şey yok bu süre zarfı içerisinde. Buradan tekrar bütün ürünleri seçiyorum. 60 tane daha ürün seçtim. Şuradan 3. sayfaya 60 tane daha ürün seç ve buradan list, bu ürünleri listele diyorum. Burada arzu ederseniz onlar sizin için listeliyor. Listeleme 4. kısımdaki ve 5. kısımdaki önemli şey. Listelerken ürünlerin içeriklerini, başlıklarını ve arka tarafındaki diğer detayları kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar çok dikkat ederek yüklemeniz gerekiyor. Çünkü internette ve nerede izlediyseniz YouTube'da ve farklı platformlarda ürünleri listelerken ve bu şekildeki yazılımlarla listelerken de aynı şekilde ürünlerin meta bilgileri çekildiği için ya da ürünlerin içerisindeki özel description bölümünde, açıklama bölümündeki ya da farklı yerlerdeki ürün bilgilerinin nereden çekildiği gösterildiği için eBay platformu direkt hesabınıza suspend verecektir. O yüzden lütfen ama lütfen benim daha önceki çekmiş olduğum videoyu detaylı şekilde izledikten sonra bu videoyu izleyin ki şu an değil ama bittikten sonra izlersiniz. Bu şekilde dükkanınızı gerçekten ciddi anlamda uçurursunuz. Şu an tekrar geliyor. 4800'lük bir limitimiz kalmıştı. Şu an tekrar sayfayı bir refresh yapıyoruz ve diyor ki şu an limitiniz ulaştı. Yani 52.000 sterline ulaştık arkadaşlar. Şu an sonuna kadar vurduk. Şimdi ne yapıyoruz? 5. adıma geliyoruz. 5. adımda hesabımızı arkadaşlar daha çok fazla listelemek için request yapıyoruz. Burada diyor ki şu an nasıl bir iletişime geçmek istersin? Müşteri hizmetleri. Tamam, süper. Şu an benim mantıken eğer sistem onay verirse şu an izin vermiyor. Biraz daha uğraşmam gerekiyor açıkçası. Ve ya da bu süre zarfı içerisinde arkadaşlar biraz zaman geçmesini beklememiz gerekiyor. Bir anda vurabilmesi biraz zaman alabiliyor çünkü. Eğer eBay'i ararsak şu an telefonda büyük ihtimal hesabı kesinlikle 1000'e yükselteceklerdir, o 100.000'e. Fakat internet üzerinden nedense olmuyor. Tekrar son bir kez deneyelim. Belki sistemsel bir hata vardı. Setting bölümüne geliyoruz. Buradan limit request daha fazla diyoruz. Şunlardan ikisinden birinin limitinin yukarıya vurduğuna emin olmak zorundasınız arkadaşlar. Buradan tekrar diyoruz. Continue. Tekrar dediğim gibi bu tür işlemlerin hepsini telefon şu an izin vermiyor arkadaşlar. Diyor ki hesabınızda biraz daha şey yapmanız lazım limitinizi yükseltmeniz için. Sorun değil. Zaten büyük ihtimal kendileri yapacaktır bir süre zarfı içerisinde. Şimdi buradaki süre zarfı içerisinde arkadaşlar 5. maddede limitimizi yükseltecektik. Normalde yükseltiliyordu. Biraz zaman vermemiz gerekiyor. Belki 1-2 saat sonra sistem otomatikman kendini güncelleyecektir. Ve bundan sonraki süre zarfı içerisinde eBay aradığınız takdirde zaten direkt yükseltecekler. Bu tartışmamız ama sistemsel olarak böyle bazen uğraştırabiliyorlar. Şimdi 6. kısımda yapmanız gereken önemli olan şey arkadaşlar arkanıza yaslanıp yapmış olduğunuz satışları doğru ve düzgün bir şekilde müşterilerinize ulaştırabilmek. Sizin en çok odaklanmanız gereken şey artık paralarınızı alırken hesabınıza, bankalara doğru bir şekilde müşterilerin ürünlerin çıktığının gittiğine emin olmanız gerekiyor ki buradaki bütün sorumluluk size ait. Yani sorumluluk derken müşteri size para gönderiyor. Onun ürününü Amazon'dan alıp müşterinin adresine kargo numarasını değiştirerek takip numarası sistemde görebileceği şekilde müşteriye vererek güven oluşturarak dükkanınızı böyle büyütecek. Bugün 50 bin sterlini birazdan 100 bin sterline çıkaracağız. Ondan sonra 200 bin sterline, ondan sonra 500 bin sterline, ondan sonra milyona çıkaracağız. Ve bu şekilde limitimizi sürekli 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 arkadaşlar yükselteceğiz. Bu video bu kadardı. Umarım bu video tarzı şeyler hoşunuza gidiyordur. Nasıl daha çok para kazanacağım diyorsanız limitinizi arttırmanız gerekiyor arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi bu konuda biz sizlere destek oluyoruz. Ama ayrıyeten sizler de kendiniz eBay arayarak limitinizin, hesabınızın yükselmesini sağlayabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp takip butonuna açtığınız zaman arkadaşlar bu tarz videoları da sizler kendi bu şekilde size faydalı olacak şekilde kanalda bulabileceksiniz. Çok teşekkür ederim vaktinizi ayırıp değerli vaktinizi bize bu videoda kendinizi geliştirmek için yatırdığınızda ilerleyen videolarda da bu tarz videolar sizlere daha güzel bir şekilde gelecektir arkadaşlar. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.